Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bugün burada DENİZLİ İdman Yurdu serüveninin nasıl başladığını ve nasıl devam edecek olduğu konusunu anlatmak için buradayız. Büyük bir hayalin, büyük bir emekle örülmüş yolcunun hikayesini paylaşmak üzere bir aradayız. iki bin on dokuz yılında Yeşilçınar Spor çatısı altında ikinci amatör lig ile çıktığımız bu yol bugün DENİZLİ İdman Yurdu ismiyle bir gurur tablosunu dönüştüğünü düşünüyoruz. Yani pandemi dönemine rağmen yılmadık. iki bin yirmi birde ikinci amatör lig şampiyonu olarak birinci amatör lige yükseldik. iki bin yirmi ikide birinci amatör lig şampiyonu olduk. iki bin yirmi üçte bölgesel amatör ligde bir takım daha kurduk. Play-out kaybettik ama mücadelemiz sürdü. Yılmadık. iki bin yirmi dört yılında kulübümüzün ismini DENİZLİ İdman Yurdu olarak değiştirdik. Süper Amatör Lig şampiyonu olduk. Ve iki bin yirmi beşte Bölgesel Amatör Lig şampiyonu olarak bu hikayeyi taçlandırdık. Bu başarı oyuncularımızın, hocalarımızın, taraftarlarımızın, yönetimimizin başarısıdır. Bu yolculuk altı yıla sığan bir amatör takım hikayesi gibi görünse de dokuz yıllık bir altyapı ve spor yöneticiliğinin vizyonunun eseridir. Hiçbir zaman sadece futbol demedik. Gençlerimizin eğitimi, fair play ve aile tribünleri bizim için öncelik oldu. Şimdi hedeflerimiz büyük. Altyapıdan yıldızlar çıkarmak. Yani sadece üst yapı olarak düşünmemek gerekiyor. Bizim asıl amacımız altyapıdan oyuncu yetiştirip Denizli'yi kazandırmak olmalı olduğunu düşünüyoruz. Tribünlerde birlik ve saygı kültürünü gelişsin istiyoruz. Denizli'yi profesyonel liglerde kalıcı olarak temsil etmenin yolunu açmak istiyoruz. Ve bu yolda emeğe geçen herkese gönülden teşekkür ediyoruz. DENİZLİ İdman Yurdu bu şehrin ortak değeri olsun istiyoruz. Gelin bu hikayeyi birlikte büyütelim istiyoruz. Teşekkür ederim hepinize.
Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli konuklar ve değerli futbol severler. DENİZLİ İdman Yurdu Spor Kulübü'nün kıymetli başkanı Sayın İbrahim Gürel Bey'in teveccühleriyle kulübümüzün ikinci başkanlık görevine getirilmiş bulunuyorum. Bu önemli görevin bana verilmiş olması hem şahsım hem de temsil ettiğim değerler adına büyük bir gurur ve sorumluluktur.
Bu onurlu görevi Denizli futboluna ve spora gönül veren herkesi tribünlerde bir araya getirmek için üstleniyorum. Denizli İdman Yurdu olarak hedefimiz sadece sahada başarı değil, Denizli halkını kucaklayan, birleştiren ve futbolun kardeşlik yönünü ön plana çıkaran bir camia olmaktır. Bu vesileyle Denizli'de yaşayan tüm futbol severleri, eşleri ve çocuklarıyla birlikte küfürsüz, temiz, nezih tribünlere güven içinde maç izlemeye davet ediyoruz. Temiz tribün vurgusu yapıyoruz. Futbolun sadece bir spor değil, aynı zamanda bir kültür, bir buluşma noktası olduğuna inanıyoruz. Yeni dönemde Denizli İdman Yurdu sahada mücadele eden, saha dışında ise örnek bir duruş sergileyen bir kulüp olmaya, olmaya devam edecektir. Bu süreçte başta başkanımız Sayın İbrahim Güler, Gürel olmak üzere yönetimimize, teknik ekibimize, cefakar taraf, taraftarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tüm futbol severleri bu yolculukta bizim olmaya davet ediyoruz. Birlikte daha güçlü, birlikte daha güzeliz. Teşekkür ederim.
Öncelikle merhaba değerli basın mensupları, kıymetli spor severler. Bugün burada yeni teknik direktör olduğum Denizli İdman Yurdu'nun çatısı altında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir onur ve büyük bir gurur duymaktayım. Bu kulübe tam da tarihi bir dönemde teknik direktör olarak geldim, katıldım. Takımımız tarihinde ilk kez profesyonel lig seviyesine yükselmiş durumda ve T F F üç, üçüncü ligde e, mücadele edecek durumda. Bu sadece bir lig atlaması değil, aynı zamanda Denizli futbolunun geleceğine yazılmış yeni bir sayfa, yeni bir adım olmak, olmak durumunda. Böyle bir anlamlı bir dönemde göreve gelmiş olmak benim için az önce söylediğim gibi büyük bir gurur olmanın yanında aynı zamanda büyük bir sorumluluk. Denizli İdman Yurdu'nun arkasında altı yıldır inşa edilen büyük bir emek, dokuz yıllık bir altyapı temeli, temiz tribün kültürünü sahiplenmiş bir şehir, bir temel var. Ben de bu yapıya katkı sunmak, teknik anlamda elimden gelen her şeyi en son ana kadar vermek için buradayım. Bunun için mücadele edeceğim. Yeni sezonda hedefimiz mücadele eden, birlikte oynayan, sistemli, gelişime açık bir takım oluşturmak. Oyuncularımıza güveniyoruz. Oyuncularımızın yanında altyapımıza güveniyoruz. Altyapımızdan gelecek futbolcu kardeşlerimize güveniyoruz. Altyapı temelimize güveniyoruz. Taraftarlarımızdan en büyük beklentimiz bize inanın, sabredin ve yanımızda olun. Bu takım artık sadece sahada değil, tribünde, şehirde, sokakta Denizli için, Denizli futbolu için mücadele verecek. Biz sahada elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Skorlar çok önemli. Evet, profesyonel liglerdeyiz. Ancak skorlardan önce mücadeleden, disiplinden ve inançtan taviz vermeyen, Denizli İdman Yurdu'nu izleyen herkesin takdirle karşılayacağı bir takım ortaya çıkarmak için çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. Bu başarı hikayesini hep birlikte yazacağız. Saygılarımla teşekkür ederim.